Herkese merhabalar. Bugün sizler için kolaylıkla hazırlayabileceğiniz tam ölçüsüyle pamuk gibi yumuşacık çok güzel bir açma tarifini hazırladım. Mutlaka gönül rahatlığıyla sizin de bu güzel tarifi yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Yoğurma kabımıza bir su bardağından bir parmak eksik ılık suyumuzu koyalım. Bir su bardağından bir parmak eksik ılık süt. 2 adet yumurtanın akı sarılarını açmalarımızın üzerine sürmek için ayırdım. 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant kuru maya ve 1 dolu tatlı kaşığı tuzu da içine ilave edip sıvı malzemelerimizi çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Sıvı malzemelerimizin içine kontrollü bir şekilde unu ilave edip kaşıkla kabaca bir toparlayıp daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Unun hepsini tek seferde ilave etmeyin çünkü hem kullandığınız yumurtaların büyüklüğüne göre hem de unun kalitesine göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabiliyor. O yüzden kontrollü olmamızda fayda var. Hamurumu kabaca toparladım. Şimdi içine yumuşamış 40 gram tereyağı veya margarini ilave edip elimizle yoğurmaya devam edelim. Ele yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık çok güzel bir hamur yoğurdum. Bakar mısınız, kıvamı inanılmaz güzel hamurumuzun ve toplamda 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Tabii daha önce de belirttiğim gibi mutlaka hem yumurtanın büyüklüğüne göre hem de unun kalitesine göre az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde ilave etmenizde fayda var. Şimdi hamurumun üzerini kapatıp bu şekilde en az 35-40 dakika mayalanmaya bırakacağım. Tabii ortamın sıcaklığına göre de mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Hamurum oldukça güzel bir şekilde mayalanıp kabardı. Açmalarımızın maya kokmaması için hamurumuzu güzelce toparlayalım. Masamın üzerine biraz un serperek hemen hamurumu masaya alıp bezelerimi yapmaya başlayacağım. Hamurumu ilk önce elimle biraz toparlıyorum. Ve hamurumu mandalina büyüklüğünde parçalara kesip bezelerimi hazırlayacağım. Tabi sizler dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Hafif undan faydalanıp bezelerimi hazırlıyorum. Ele yapışmayan bir hamur olduğu için çok fazla un kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bu sayede açmalarınız çok daha yumuşak ve güzel olacak. Şöyle bezelerimi hazırlayıp kenara alıyorum.
Hamurumdan 14 adet beze hazırladım. İlk yaptığım bezeyi alarak merdane ile oval bir şekilde açıp inceltiyorum. Hamurumuzun kıvamı gerçekten inanılmaz güzel, çok yumuşak. Harika bir kıvamı var. O yüzden hemen kolaylıkla açılıyor zaten. Bezemi ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açtım. Şimdi üzerine yumuşamış tereyağı sürüyorum. Şöyle uçlarına çok fazla gelmeyecek şekilde her tarafına yumuşamış tereyağını sürelim. Yaklaşık 80 gram kadar tereyağı kullanacağım. Onu da hemen sizlere belirtmiş olayım. Tereyağı sürdükten sonra şöyle şeritler halinde açmamı kesiyorum. Şu uç kısımlarını kesmeyelim ki sarması kolay olsun. Açmamın şu kenarından başlayıp rolu şeklinde sarıyorum. Daha sonra her iki ucunu birleştirip pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Ve kalan açmalarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Açıp yağladım. Bu açmamı da aynı şekilde ince şeritler halinde kesip şekil vereceğim. Bakın kolaylıkla hemen sarıp şekil verebiliyorsunuz. Her iki ucunu da aynı şekilde birleştirelim. Açmalarımı şekil verip bitirdim. 4 tanesini de borcamın içine koydum. Şimdi tepsi mayası için üzerine temiz bir bez kapatıp bu şekilde en az 15-20 dakika tepsi mayası için dinlenmeye bırakalım. Açmalarımın tepsi mayası geldi. Çok da güzel bir şekilde kabarmışlar. Burada tepsi mayası çok önemli. Açmalarınızın hem daha güzel bir şekilde pişmesini istiyorsanız hem de daha yumuşak olmasını istiyorsanız mutlaka aksatmadan en az 15-20 dakika tepsi mayasını vermenizi tavsiye ediyorum. İnanın çok daha güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısının içine bir tatlı kaşığı süt ilave edip iyice karıştırdım. Açmalarımızı söndürmeden hafif dokunuşlarla yumurta sarısını güzelce sürelim. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve son olarak açmalarımın üzerine biraz kavrulmuş susam serpip bu şekilde önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında açmalarımızın altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götüreceğim. Tabi her zaman belirttiğim gibi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim.
Açmalarımın altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirip fırından çıkardım ve soğumaları için yaklaşık bir yarım saat kadar üzerini örtüp dinlendirdim. Hemen kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık, gerçekten muhteşem bir açma tarifi diyebilirim. Şöyle göstereyim. Altı da gayet güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. Bunlar da aynı şekilde yumuşacık. Hatta açmalarım dinlenirken ben bir tanesinin tadına baktım. Gerçekten tam olması gerektiği gibi çok lezzetli, çok güzel bir açma tarifi. Bakın içi de gayet güzel bir şekilde pişmiş. Yapıp denemenizi önerdiğim çok güzel bir tarif. Eminim denedikten sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Çünkü inanın beğenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. O yüzden bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.